Yeraltı dizisinin 3. bölüm incelemesini yapalım. Nasıl buldunuz? İlk bölüm güzeldi. Bence çarşamba günü Eşref Rüya'la beraber reyting yarışına girecek. Çünkü ilk bölüm ve ikinci bölüm baktığımdan 5 ve 6 reyting arasında iyi bir reyting aldığını düşünüyorum. Çünkü yeni başlamasına rağmen kitle çok. Ama Eşref Rüya ve yine baktığımız zaman yeraltı dizisinin kitlesinin birbirine benziyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi yeraltı dizisi böyle devam ederse kitlesi alır. Yani Eşref Rüya ile başa baş gider diye tahmin ediyorum. Peki yeni bölümde neler yaşayacak? Evet, Haydar Ali ve özellikle Ceylan arasında kritik gelişmeler var. Çünkü Ceylan ve dediğim gibi Haydar Ali geçmişteki yaşananlar, tabii ki burada Bozkurt Hanoğlu özellikle Bozo ne yapacak? Çünkü Bozo özellikle bir şeylerin farkında, ihanetin farkında. Fakat Bozo nasıl bir hamle yaptı? Sultan'la Haydar Ali evlenecek. Peki Sultan ve Haydar Ali evlenecek mi? Sultan ve Haydar Ali evlenirse neler olur? Çünkü bence Bozo bazı şeyleri bildiği için Haydar Ali köşeye sıkışmış durumda arkadaşlar. Bence Haydar Ali bu durumda köşeye sıkıştı. Fakat bir yandan Ceylan var, bir yandan kız kardeşi Melek var yani. Ne olacak yani? Baktığım zaman evet, Melek özellikle geldi, o evde kalıyor. Fakat Haydar Ali Melek'i korumak için Ceylan'a rağmen Sultan'la mı evlenecek? Bu da önemli yani arkadaşlar. Yani baktığımızda bizi kritik gelişmelerin belki de çok önemli Yeraltı dizisinin 3. bölüm incelemesi var. Yani baktığımız zaman ben güzel buldum. Fragmanda da güzel müzikleri olsun. Oyuncu kadrosu zaten gayet iyi. Yani Eşref Rüya tarzında bir oyuncu kadrosu var arkadaşlar. Bence dediğim gibi Bozo yeni bölümde de Haydar Ali köşeye sıkıştırmak için bir hamle yapacak. Yani Efraim anlamında bence Efraim Haydar Ali'yi araştırmak için çok önemli hamleler yapar. Fakat burada Haydar Ali dediğim gibi çok önemli sır kişiyle görüşecek. Bu sır kişi kim? Bu da önemli. Yani baktığım zaman Yılmaz, evet, kurumun başındaki kişi Yılmaz özellikle Bozo'ya karşı Haydar Ali'yi neden oraya soktu ama Ceylan'a rağmen Haydar Ali ne yapacak? Bence Haydar Ali arkadaşlar dediğim gibi bu kartel alanında çok önemli kişilerle görüşecek. Fakat burada Efraim dediğim gibi bir yandan da hani Haydar Ali köşeye sıkıştırmak için bir hamle yapacağını düşünüyorum. Bir yandan Ferhat, evet, bir yandan Merdan ve Ferhat ikilisi çok önemli. Çünkü neden? Bozo Ferhat ve Sultan anlamında ilişkiyi bozdu. Yani Sultan ve Ferhat tam evlenecekken ne oldu? Bozo bu işi bozdu. Bence Bozo bir şeylerden şüphelendi arkadaşlar. Ve Haydar Ali köşeye sıkıştırmak için bence bu evlilik olacak. Yani bu evlilik olursa neler değişir? Yani Haydar Ali evlenmese Bozo şunu alacak ki ihanet en yakınında. Bence bu da çok önemli. Bir yandan Merdan ve Ferhat çok önemli. Çünkü bu anlamda da Bozo ile bir işbirliği yapacak mı? Yanında Paşa ve Melek ilişkisi de var. Yani Paşa özellikle Haydar Ali'den biraz şüphelendi gibi, Efraim de şüpheleniyor fakat Bozo bazı oyunlar oynayacak, bunun altını çizelim. Yani Haydar Ali'yi test etmek için bazı oyunlar oynayabilir arkadaşlar. Ve yine Ceylan ve özellikle Sultan arasında neler yaşayacak? Bence Ceylan Sultan'ı şu anlamda ikna edebilir mi? İkna edemez arkadaşlar. Bunu da altını çizelim. Fakat bu iş Bozo'da bitiyor. Bozo ne derse şu an o arkadaşlar. Bozo özellikle dediğim gibi Sultan ve Haydar Ali evlenecekse evlenecek. Peki bu evlilikten kim kâr çıkacak? Bu evlilikten kim kârlı çıkmaz? Ama bir yandan Haydar Ali'nin kız kardeşi Melek bazı gerçekleri söyler mi? Ağzından kaçırır mı? Ama yine fotoğrafın büyüğüne bakarsak arkadaşlar çok kritik bir nokta daha olacak. Çünkü Haydar Ali evet neyi görecek? Yani gizemli kişi Haydar Ali neyi anlatacak? Ama burada Yılmaz'la kurum başında olsun. Yılmaz özellikle Haydar Ali'nin o evden ayrılmasını istemiyor. Çünkü bazı durumlarda dikkat edin, Bozo Ceylan ve Haydar Ali'yi test ediyor arkadaşlar. Bence Bozo geçmişte olan bazı şeylerden şüphelendi ve biliyor. Bu anlamda yani hem Ceylan'ı hem de Haydar Ali'yi test ediyor. Dikkat edin. Fakat bu test anlamında en büyük sınav tabii ki Sultan ve Haydar Ali. Çünkü Bozo özellikle bu ikili evlenmezlerse anlayacak ki ihanet en yakında. Fakat bu kişiler evlenirse bu sefer de Ceylan'la Haydar Ali arasında ne yaşanır? Bu da çok önemli. Bir yandan Merdan yine Haydar Ali'den şüpheleniyor mu? Bir yandan Ferhat'la özellikle Sultan arasında bir hani aşk vardı fakat Sultan bir anda Haydar Ali'ye döndü. Peki Ferhat'la yine Haydar Ali arasında Sultan hesaplaşması yaşanır mı? Evet, yaşanabilir ama genel olarak dediğim gibi ilk iki bölümü beğendim. İlk iki bölüm güzel. Müzikler, geçişler gayet iyi. Yani insanı sıkmıyor arkadaşlar. Yani bir anda hızlı gitmiyor. Yavaş yavaş bu güzel. Yani nasıl mesela Cumartesi bir dizi var. Güller ve Günahlar yavaş yavaş gidiyor. İzliyorum. Yani bir anda şöyle hızlı çatışmalar, hızlı aksiyonlar seyirciyi biraz gözünü nasıl diyeyim hızlandırıyor. Bence Yeraltı dizisi çarşamba günü güzel. Peki salı günü veya pazartesi olsaydı yine izlenir miydi? Bence izlenirdi. Ama Yeraltı dizisi ilk iki bölüm derlemek gerekirse güzel buldum, olumlu buldum. Ve böyle devam ederse reytingler 7-8 bandına gider. Ama reytingler 7-8 bandına gidecekse Eşref Rüya'dan düşer. Eşref Rüya'ya baktığım zaman evet çarşamba günü iki güçlü dizi fakat kitle birbirine çok benziyor arkadaşlar. Kitle Eşref Rüya ve dediğim gibi yeraltı dizisi birbirine çok benzediği için özellikle yeraltı dizisinin oyuncu kadrosuna bakıyorum güzel. Senaryo gayet iyi ve hikaye şu an güzel gidiyor. Hikaye güzel gitmesi de önemli olduğunu ben düşünüyorum ama Biz ilk hani tanıtımlı fragmanları göreceğiz. Yani tanıtım fragmanlarda yine hesaplaşmalar başlıyor. Fakat Bozo arkadaşlar dediğim gibi en yakından bile ihaneti sezdiği için Haydar Ali'yi deneyecektir. Bir yandan Paşa zaten Haydar Ali'ye biraz nasıl diyeyim eksi bakıyor. Efraim de eski bakıyor. Neden? Çünkü Haydar Ali'nin geçmişi çok önemli ve Haydar Ali arkadaşlar şu an bir es vermedi. Fakat Haydar Ali'nin en zayıf noktası Ceylan arkadaşlar. Bence Bozo Ceylan üzerinden gideceğini düşünüyorum. Çünkü Ceylan bir anda ortadan kayboluyor. Haydar Ali bir anda ortadan kayboluyor. Bu hem Efraim'i hem de Bozo'yu biraz nasıl diyeyim şüphelendiriyor. Fakat yeni bölümde de çok kritik gelişmeler yaşanacak, bunun altını çizelim. Fakat Ferhat ve yine Merdan arkadaşlar Bozo'yla bir görüşme yapacak. Fakat bu görüşmede Haydar Ali olacak mı? Haydar Ali olursa hani Bozo bence biraz şüphelenecek gibi. Ama bir yandan kurum başındaki Yılmaz arkadaşlar Haydar Ali'ye çok önemli bir görev verecek. Çünkü Haydar Ali'nin orada olmasını istiyor arkadaşlar. Haydar Ali'nin orada bulunmasını istiyor. Bakalım neler yaşayacak hep beraber izleyeceğiz. Fakat benim tahminen fotoğrafım bugüne bakarsak kritik bir gelişme daha yaşanabilir. Hani yeraltı dizisinin anlamında çok önemli bir oyuncu daha gelecek. Bunun altını çizelim. Tabii ki Haydar Ali özellikle Sultan ve Meleği korumak istiyor. Fakat Bozo dediğim gibi şüphelendi arkadaşlar. Bozo'nun şüpheleri boşa mı çıkacak? <laughs> Bozo'nun şüpheleri özellikle gerçek mi olacak hep beraber. Fakat Bozo hem Haydar Ali hem de Sultan'a bazı testler yapacak gibi gözüküyor. Bakalım dediğim gibi çok kritik gelişmeler olacağı yeraltı dizisi bizi bekliyor. Toparlamak gerekirse yeraltı dizisi hem birinci tanıtım, ikinci fragmanlar anlamında gayet ilgili, güzel gidiyor. Çarşamba günü Eşref ve dediğim gibi yeraltı dizisi beraber reyting yarışına girecek. Ama kitleler aynı dediğim gibi hangisi daha giderse birinci olur. Fakat benim yeraltı dizisini 2 bölüm beğendim. Reytinglerde de tırmanışa geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tekrardan herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. Kanalıma bekliyorum.